Flying up and above, wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to class.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makaralı sistemleri yapacağım. Çok istek var bunun üzerine. Ben de bunu yapmaya karar verdim. Gerekli malzemelerimiz ip. Arkadaşlar bu ip bir örgü bir ip. Bayağı gayet sağlam bir iptir. Ve şunları görüyorsunuzdur. Yakından göstereceğim. Dostlar, bu görmüş olduğunuz makara aslında bu raylı sistemler için kullanılan bir tekerlek aslında bu. Avlu kapılarınızda görebilirsiniz. Bunlar da her zamanki çengeller. Şöyle açılıp kapananlardan. Bunlara ihtiyacımız var. Makaradan 4 tane lazım. Aynı şekilde bundan da öyle 4 tane lazım. Şimdi dostlar, ilk önce yapacağım kısım ağırlıkları takmamız için bir koyma kısmı yapmam lazım. İlk önce onu yapacağım. Ağırlık tutması için yaparak göstermek istiyorum. Öyle daha iyi anlaşılıyor. Ve hemen koruyucu malzemelerimizi giyerek başlıyorum. Koruyucu malzemelerinizi giyin. Öyle başlayın. Hepsinin ölçüsünü teker teker vereceğim.
Didn't even get to cross.
Arkadaşlar bu 35'ten 2 tane lazım. Çünkü şu görmüş olduğunuz küçük kare saç ise buraya olacak, düz bir şekilde bir ön izleme yapalım. Bu buraya olacak. Şu görmüş olduğunuz yüzük gibi kısımsa bu yukarıda olacaktır. Ve böylelikle buraya ağırlık takıp buraya çengelini takabileceğiz. Onu yapıyorum ilk.
Ve şimdi bunu böyle buraya sabitleyeceğim. Düz bir şekilde tam orta noktasına. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi bakın. Boyalı olduğu için yanıyor. Dikkat edin bu kısımlarına. Dostlar bu da tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi ağırlık koyacağımız kısımlar bunlardır. Bakın ağırlık takacağımız kısımlar bunlar. Bunların uzunluğu 20 santim. Şimdi profili ne kadar yapmalıyız o önemli. Sizin yapacağınız duvarın ya da ağırlığın genişliğine göre bunu karar vermelisiniz. O yüzden öyle yapmalısınız. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz profilleri kestim. Asıl olayımıza geliyorum. Bunun içine girecek ve sağa sola dönmesine yardımcı olacak bir mekanizma bu. Yani öyle çok basit bir şey yapmak istemedim. Sizlere güzel bir şey yapmak istedim. Yani bunlardan aynı şekilde bunun uzunluğunda olacak. Keseceğim şimdi 20 santim 20 santim. Bundan iki tane lazım. Zaten yaparak gösteriyorum sizlere. Ha, durdur bari ya. Arkadaşlar şimdi bunları 20 santimden kestim. Ve artık yapımına geçiyorum, yani başka bir şey kalmadı. Şimdi bunları buraya sabitleyeceğim. Bu biraz dik değilmiş ama şöyle şurasını, aynen burasını kullanırız. Aynen bu şekilde buraya dikiyorum arkadaşlar bunu. 90 derece olacak şekilde.
Ve arkadaşlar aynı şekilde bu da tamamdır. Bakın. Tam aynı. Sağdan soldan. Ve şöyle olacak. Duvarınızdan şuradaki kısmı duvar olarak alabilirsiniz. Duvarınızdan bu tarafa doğru, yani şu tarafa doğru bakın, ağırlıklarınız duvara değmesin. Görmüş olduğunuz gibi makaramız burada. Tam uca yapacağım şöyle. İp buradan gelecek, buradan girecek ve bundan geçmesi gerekiyor. Yani bunu yapmasanız da aslında bu da işinizi görür. Rahat rahat görür. Ama bunu yaparsanız sizin için daha iyi olabilir.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your
Bunu da bırak hayat, <laughs> oğlum hiçbir şey olmaz. Yemin olsun hiçbir şey olmaz. Bunu da bırak hayattım ve görmüş olduğunuz... Oğlum elim yandı lan. Şimdi asıl muhabbetimiz burada başlıyor. Bunu bunun içine geçiriyoruz ve görmüş olduğunuz gibi sağa sola böyle oynuyor. Ve burada ağırlık olacak. Burada tutma kısmımız olacak. Ve aynısını yapmak için aynı şekilde yan yana koyuyorum ve yan yana bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Çünkü ikisi birbiriyle aynı olması gerekiyor. O yüzden devam edelim hemen.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to Town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to
Bakın mükemmel bir makara sistemimiz oldu. Allah Allah, dizlerim ağrıdı Allah. Arkadaşlar bunlar bitti. Bunlar zaten ölçülerini verdim. Alt taraf normal 10'a 10 kare, 35 santim normal bir yüzük. Ve buraya geldiğimizde ise 37 santim profil, 20 santim borumuz ve duvarınıza göre ayarlayacağınız makaranın bulunacağı yerler. Bunları ayarlamalısınız. Geri kalan da başka hiçbir şey yok. Şimdi artık deneme zamanı ve bunların yapımına geçiyorum. Arkadaşlar şimdi sizin duvarınız veya demiriniz vardır, onu bilemiyorum. Artık balkon demirine mi yaparsınız, garajınızdaki duvara mı yaparsınız bilemiyorum. Ben bu demirlere yapacağım ve hep beraber göreceğiz. Şimdi bu boruyu ve bunu buradan bunun içinden geçireceğim ve bu böyle kalacak arkadaşlar. Tamam mı? Bu taktığım zaman sağa sola dönmesini sağlıyor ve bunu hemen yapmak istiyorum. Ve hemen yapıyorum.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Bakayım sağlam mı? Karıştı, dur, karıştı. Arkadaşlar şimdi ipimizin uzunluğuna karar vereceğiz. Aşağı gösterir misin? Bakın buraya bir çengel ayarladım. Çengeli buraya geçiriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kanka bir şeyler oluyor burada. Dur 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 dur. <laughs> İkinci denemede. Arkadaşlar evet, sonunda bitirdik. Ufak bir ayrıntı söylemek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz destek var. O desteği koymak zorunda kaldım. Çünkü borumuz ince, profilimiz ince olunca hafiften bir yamulma oldu. Ama şimdi gösteriyorum, bakın. Allah! Sakin ol bebeğim.
Yani gayet güzel çalışıyor. Arkadaşlar şimdi ipin uzunluğuna karar verip keseceğim. Şöyle bir ip ayarlasam. Şuradan kessem de nereye keseceğim ben bunu? Yüzük gibi kısma takıyorum ve kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Bakın dostlar, en basit çalışma tekniği yani triceps şu. Yani birçok şeyde bir kullanılabilir. Aynı şekilde bunun da ölçüsünü alıp bakayım burada kaç parmak. 2 avuç gelmişim oradan. Şuradan kestim dostlar. Bu kalan ipleri atmayın. Yine lazım olacaktır. Bu baltamı da kendim yaptım ha. Nasıl olmuş? Efsane. Arkadaşlar bu aksesuarları part part çekeceğim ve sizlere atacağım. Bu ilk partı nasıl yapıldığını gösterdim. Hatta şu an tutuşumdan bellidir yani. Bunun tutma kısımları vardır. Onları da yapacağım sizlere. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi gayet yavaş ve temkinli bir şekilde yapınca gayet kullanışlı. Mesela en basitinden triceps. Arkadaşlar bunları birçok çeşitli yapabilirsiniz. Sadece tutma kısımları olmadığı için detaylı bir şekilde gösteremiyorum. Yoksa burada oturup burada pull down deniyordu galiba. Pull down deniyordu. Onu yapabilirsiniz. Yani birçok çeşidi var arkadaşlar. O yüzden şimdilik böyle bir şey oldu. Diğer partlarda görüşmek üzere. Bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>